Merhaba arkadaşlar. Bugün kısaca kripto para birimlerine birlikte bakalım. Kritik bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Bitcoin doksan bin seviyesinin üzerine atmadığı sürece burada yönün aşağı olabileceğini düşünüyorum ve düzeltmenin yetmiş sekiz bin seksen bin aralığına doğru devam edebileceğini düşünüyorum. Ve sizler de mutlaka elinizde bir kripto para birimi varsa stoplarınızı yükseltmenizi tavsiye ederim. Bunun da bir diğer nedeni, bakın U S D T dominans uzun vadeli yükseliş kanal desteğinde tutundu ve bu kısa yatay hareket bandının direncini yukarı yönlü kırarsa dört yetmiş ile dört doksan seviyelerine doğru yükseliş gelecektir. E, buradaki yükseliş tabii ki kripto para birimlerinde düşüşle devam edecektir. Bu bölge önemli. Bakın dört yirmi seviyesi eğer aşağı yönlü kırılırsa o zaman kripto para birimlerinde yükselişler gelir. Fakat benim düşüncem aşağı yönlü değil yukarı yönlü kırılışın gerçekleşeceği. Ethereum için güzel haber var tabii ki. üç bin dolar seviyesindeyiz şu an ve iki bin sekiz yüz elliye doğru bir düzeltmenin devam etmesi gerekir diye düşünüyorum ve iki bin sekiz yüz ellinin altında hem iki yüz günlük ve hem de iki yüz seanslık E M A bu bölgeyi güçlendirecektir. Bu bölgede tutunması gerekiyor Ethereum'un ve iki bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz seviyeleri orta ve uzun vadeciler için güzel alım fırsatı verecektir ve hedefte üç bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz elli dolar olacaktır arkadaşlar. Piyasadaki toplam paraya baktığımızda da üç trilyon dolar seviyesini geçemedik ve bu üç trilyon dolar zaten dirençti. Bu üç trilyon dolar geçilmediği sürece de burada da düzeltmenin iki nokta altı trilyon dolara doğru gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka stoplarınızı yükseltmeye özen gösterin arkadaşlar. Elinizdeki kardan da olmayın lütfen. Ethereum Bitcoin'e baktığımızda ise sıfır virgül sıfır otuz üçe doğru gevşeme devam ediyor. Ve dün ve ondan önceki gün yaptığımız yayınlarda böyle bir düşüşün gelebileceğinden ve sonrasında böyle bir yükselişin gelmesi gerektiğinden bahsetmiştim. En azından beklentim bu yöndedir. Eğer bu bölgeye doğru gevşeme devam ederse Ethereum Bitcoin'de, o zaman Ethereum'da güzel bir alım fırsatı olacaktır ki bu seviyede iki bin sekiz yüz elli dolar olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bana kalırsa kripto para birimleri için henüz açgözlülük oranı çok da yüksek değil. Evet, Bitcoin beş kat altı kat artmış olabilir, Solana on kat artmış olabilir veya Ethereum gibi başka kripto para birimleri de elbette arttı. Fakat asıl açgözlü olan dönemde olmadığımızı düşünüyorum. Elbette yükselişler düzeltmelerle birlikte olacağı için şimdi bir düzeltme gelebilir diyorum. Bunun önlemini de nasıl alabiliriz? Stoplarımızı yükselterek veya stop koyarak arkadaşlar. Stop koyun. Eğer düşerse karınızdan olmamış olursunuz. Daha düşükten almış olursunuz. Eğer fiyat yükselirse de elinizde zaten mal varsa o zaman hareketli stop loss'u kullanarak stop loss'unuzu fiyata göre yükseltebilirsiniz. Böylelikle de karınız iki yönlü de korunmuş olur arkadaşlar. Mutlaka direnç bölgelerine gelindiğinde kar almayı bilmemiz gerekiyor ve elinizdeki kripto para birimlerinin destek dirençleri nerede diye sorarsanız da pazar ve çarşamba akşamları saat yirmi birde herkese açık canlı yayınlarımız var. O yayınlarda dilediğiniz kripto para birimlerini sorabilir ve salı ve perşembe günleri de katıla özel canlı yayınlarımızda da saat yirmi birde tekrar sizleri de görmek isteriz. Hepinize bol kazançlar, kendinize dikkat edin, hoşça kalın.